Alo, efendim hayatım. Bugün mü buluşalım? Harika olur. Birazdan çıkıyorum. Ama bir saniye. Yanına gidiyorum ama. Ya cüzdanda hiç para yoksa? Bu hiç iyi olmadı. Neyse ki Axiome Wallet'a yaptığım yatırım var. Her ay yüzde yirmi staking ödülü kazanıyorum ve bu kazancı anında cüzdanıma çekebiliyorum. Teşekkürler Axiome. Beni bir anda tüm bu streslerden kurtardın. Artık içim rahat. Bir taksi çağırayım ve yolculuk başlasın. Çok özlemiş. Ben de özledim aşkım, geliyorum.
Onu görmek, ona sımsıkı sarılmak, her şeye değerdi. Birlikte geçirilen anlar kadar özel bir şey yok hayatta. İyi bir sohbet, lezzetli bir yemek.
Ve hesap zamanı geldiğinde Axiome kartımla ödemeyi kolayca yaptım.
App Store veya Play Store'dan hemen indir. Kayıt olurken ekranda gördüğünüz referans kodunu girmeyi unutmayın. Bu video yatırım tavsiyesi değildir, bilgilendirme amaçlıdır.